Bu Şubat ayında gökyüzünün tadını bir gün daha fazla çıkarabileceksiniz. iki bin yirmi dört dörde tam bölünebilen bir yıl olduğu için bu Şubat ayı yirmi dokuz gün çekiyor. Bu vesileyle yirmi dokuz Şubat'ta doğan herkesin de doğum gününü kutlamış olalım. Kış gökyüzünün takım yıldızları ve derin uzay cisimleri gerçekten çok güzel. Aynı zamanda kış ayları daha uzun ve daha berrak geceler sunduğu için üşümek pahasına muhteşem bir gökyüzü şöleni sunuyor. Özellikle gözleyebileceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi kış altıgeni. Kış altıgeni gökyüzündeki altı farklı takım yıldızının en parlak yıldızlarından oluşuyor. Bunların arasında Büyük Köpek takım yıldızından Sirius, Küçük Köpek takım yıldızından Procyon, İkizler takım yıldızından Pollux, Arabacı takım yıldızından Capella, Boğa takım yıldızından Aldebaran ve Avcı takım yıldızından Rigel yıldızı bulunuyor. Bu altı parlak yıldızın tam ortasında ise bütün bir ihtişamıyla avcının en parlak ikinci yıldızı Betelgeuse bulunuyor. Gökyüzünde çıplak gözle görebildiğimiz beş gezegenin büyük bir çoğunluğu artık sabah gökyüzünde. Satürn de bu ay akşam gökyüzüne veda ederek gelecek ay sabahçı gezegenlerin arasına katılacak. Bu ay Satürn gözlemine değinmeden önce bir sabah gökyüzüne beraberce göz atalım. Çünkü yedi Şubat'ta Venüs ile Ay doğu ufku üzerinde beraber yakın konumda olacaklar. Eğer daha tecrübeli gözlemciyseniz o zaman bir gün sonrasında Venüs, Merkür ve Mars'ın Ay'la beraber bir üçgen oluşturacak şekilde bir arada olduğunu görebilirsiniz. Özellikle tecrübeli gözlemcileri vurgulamamın sebebi bu olayı ancak doğu ufku açık ve yüksek bir yerden gözlemleyebilecek olmanız. Az önce bahsettiğim gibi halkalı gezegen Satürn'ü bu ay ortasından itibaren görmek gerçekten zor hale gelecek. Ancak bunun öncesinde on bir Şubat tarihinde Satürn akşam batı ufkunda Ay'la beraber yakın konumda olacaklar. Dolayısıyla gün batımından sonra batıya bakmaya devam ettikçe Satürn'ün parlamaya başladığını ve Ay'a çok yakın olduğunu görebileceksiniz. Satürn'ü on beş Şubat'tan sonra gözlemleyebilmek gerçekten çok zor olacak ve gezegen nihayetinde yirmi dokuz Şubat'ta kavuşuma gelecek. Yani bize göre Güneş'in arka tarafında kalacak. on dört Şubat tarihinde ise gaz devi Jüpiter'in Ay'la yakın konuma geldiğini göreceksiniz. Jüpiter ve Ay o gün için güneş battığında epeyce yüksek konumda olacak. O yüzden gecenin büyük bir çoğunluğunda bu ikiliyi beraber görebileceksiniz. Bir gün sonrasında ise Ay bu sefer Jüpiter'in diğer tarafına geçmiş olacak. Ancak bunu yaparak da Uranüs ile Jüpiter'in tam ortasına yerleşecek. Uranüs'ü çıplak gözle göremiyoruz. Ancak Uranüs'ü görmek istiyorsanız bir dürbün veya bir teleskop kullanabilirsiniz. Bu ay kapanışı ise iki gezegenin dansıyla yapıyoruz. Güzellik tanrıçası Venüs, savaş tanrısı Mars ile adeta dans ediyor derecesinde yakın konumda olacaklar. Ay başından beri giderek birbirine yaklaşan bu ikiliyi dans ediyor şeklinde gözlemlemek istiyorsanız yirmi iki ve yirmi üç Şubat sabahı gün doğmadan önce doğu ufku açık olan bir yerden gözlemlemeniz gerekiyor. Son olarak kozmik yoldaşımıza gelecek olursak Ay üç Şubat tarihinde son dördün, on Şubat tarihinde yeni ay, on altı Şubat tarihinde ilk dördün ve yirmi dört Şubat tarihinde dolunay evresinde olacak. Bu aydan sonra akşam gökyüzünde sadece bir gezegen kalacak. O yüzden bu ay fırsatınız varken Satürn'ü henüz akşam gökyüzüne veda etmeden onu gözlemleme fırsatını özellikle ay başında yakalamanız gerekiyor. Ancak gezegenler olmasa dahi şu an kış gökyüzü muhteşem bir konumda. O yüzden hazır bu ay bir gün daha fazla çekecekken diğer Şubatlara göre kış gökyüzünü muhteşem haliyle gözlemlemeyi ihmal etmeyin. Sıkı giyinmeyi de unutmayın. Mart gökyüzü videosunda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.